Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? İnsanlar bitkisel besinler ile vücuda aldıkları selülozu sindirim kanalında hidrolize uğratamazlar. Çünkü insanda selülozu hidrolize uğratacak enzim sentezinden sorumlu gen yoktur. Ayrıca sindirim kanalında da selüloz sindirimini sağlayacak enzim üreten mutualist canlılar yer alamaz. Selüloz lifleri bağırsak yüzeyine mekanik etki yaparak goblet hücrelerinden mukus üretimini sağlar. Mukus, besinlerin sindirim kanalındaki hareketini kolaylaştırarak sindirim atıklarının vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar. Ayrıca hidrolize uğramadığı için kalın bağırsakta depolanan sindirim atıklarının kısa sürede vücuttan atılabilecek yeterli düzeyde oluşumuna imkan verir. Kalın bağırsakta sindirim atıklarının uzun süreli depolanması burada mikroorganizmaların üremesine ve mikroorganizmaların toksik madde üretimine neden olur. Toksik maddeler de kalın bağırsakta su ve mineral emilimi sırasında kana karışabilir, bireyde kabızlık görülür ve kolon kanseri riski artabilir. Buna göre 1. Selüloz insanlar tarafından enerji verici olarak kullanılabilir. Yukarıdaki açıklama selülozun insanda sindirilemediğini, goblet hücrelerini uyardığını ve buna bağlı olarak işte atıkların atılmasına da yardımcı unsur olduğunu anlatıyor. Bununla ilgili bir açıklama olmadığı için bu yorum yapılamaz. 2. Selüloz içeriği yüksek besinlerin tüketimi karaciğerde depolanan glikojen miktarını arttırır. Yukarıdaki bilgiye göre böyle bir açıklama yoktur. 3. Selüloz sindirim atıklarının vücuttan uzaklaştırılmasını kolaylaştırdığı için sindirim hızını arttırır. Doğrudur. Bu nedenle doğru seçenek. Bir öğrenci K, L ve M disakkaritlerini kullanarak aşağıdaki deneyi tüplerini oluşturuyor. Buna göre bu öğrencinin yorumlarından hangilerinin doğruluğu kesindir? Bu öğrenci tüplerde hidroliz tepkimelerinin gerçekleşmesi için uygun koşulları hazırlıyor. Her iki tüpe de hidroliz enzimleri ilave ediyor. Burada K ve L, burada L ve M disakkaritleri konuluyor. Ve daha sonra bu hidroliz enzimlerinden bir süre sonra birinci tüpte iki çeşit monomere, ikinci tüpte de üç çeşit monomere rastlanıyor. Şimdi biz disakkaritlerin kimler olduğunu biliyoruz. Maltoz, laktoz, sükroz. Maltoz 2 adet glikozdan, laktoz 1 glikoz 1 galaktozdan, sükroz da 1 glikoz 1 fruktozdan meydana geliyor. O zaman K ve L'de hidroliz enzimleri sonucunda iki çeşit monomer oluşuyorsa mutlaka K maltoz olmalı ki oradan çıkanlar tek çeşit K olarak, hani K'yı maltoz olarak nitelendirirsek buradan çıkacak tek çeşit monomer glikoz olur. L'de de glikoz artı ya fruktoz ya da galaktoz olur. Böylelikle burada bir glikoz ve bir başka sükroz ya da galaktoz molekülü oluşacağı için iki çeşit monomer elde edilir. L ve M grubunun konulduğu ikinci tüp ise üç çeşit monomer oluşturuyor. Örneğin glikoz, galaktoz ve fruktoz şeklinde düşünebiliriz. Ama hangisinin laktoz, hangisinin sükroz olduğunu L ve M için kesin bir şey söyleyemeyiz. Ama K'nın kesinlikle maltoz olduğunu biliriz. Buna göre K disakkaritinin sentezi bitki hücresinde gerçekleşir. Maltoz bitkisel olduğu için doğrudur. L ve M Sentezi aynı hücrede gerçekleşemez. Bu da doğrudur. Çünkü biri hayvansal, biri de bitkisel olacak ama kim kim onu bilemiyoruz. Ama hayvansal ve bitkisel olduğu için bu ifadeye de kesinlikle ulaşılır. L disakkariti tek çeşit monomer içerir. Yanlış, tek çeşit monomer içeren kimdi? K maddesiydi. Bu nedenle doğru seçenek C seçeneği 1 ve bir öğrenci aşağıdaki karbonhidrat çarkını oluşturmuştur. Tüm öğrenciler çarkı çevirdiğinde okun gösterdiği karbonhidrat ile ilgili bilgi verdiğine göre ok aşağıdaki karbonhidrat çeşitlerinden hangisini göstermemiştir? Açıklamalara baktığımız zaman bakterilerin depo polisakkariti olan glikojendir. Bitkilerin hücre çeperini oluşturan selülozdur. ATP'nin yapısına katılan riboz, sentezinde fruktoz molekülüne rastlanılan da sükrozdur. Bu yüzden cevapta glikoz, maltoz ve nişasta yer almalı. Bu nedenle doğru seçenek B seçeneği.